Ray ray. Allah Allah. Çevik kuvvet, mevik kuvvet. Kalabalık buralar. Narararam. Ray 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 ram. Narariraram. Nararirarirara, darariraram. Sevda kuşun kanadında ürkütürsen tutamazsın. Ökseyle sapanla vurursun da saramazsın. Hayat sırrının suyunu çeşmelerden bulamazsın. Ansızın bir deli çaydan içersin de kanamazsın. Kanadında tutamazsın. Ökseyle sapanla vurursun da saramazsın. Hayat sırrının suyunu çeşmelerden bulamazsın. Ne var lan? Tipe bak. <laughs> Of. Of. Bizi nereye kadar savurursa canımızı ama olsun. Al kalbim bulamazsın. Bas ilacı dindir acımı. Gemiler nereye gitmiş gemiler? Gemiler where is the ships? <laughs> Vücudumda değil artık dünya. Ölmüş gibi kaybederken kendimi en ucuz şaraplarda. O şarkının üstüne bu şarkı ne gidiyor ya? <laughs> Of ya. O şarkıysa bu ne? Bu şarkıysa o ne? Allah'ım ya Rabbim ya. Benim bu şarkıları elemem lazım. Her telden şarkı var şu an.
Gündüz gece.
Gündüz gece, gündüz gece, gündüz gece.
Oy. Hava on üç dereceye düştü ama hiç koymuyor. Canım. Vay. Oo. Yürüyen giderim. Fermanım mı var? Azrail gelmiş de can eyler. Azrail gelmiş can talep eyler. Benim can vermeye e, dermanım mı var? Sözlere bak. Benim can vermeye dermanım mı var? Dermanım mı? Dermanım mı? Dermanım mı? Dermanım mı? Benim can vermeye dermanım mı var?
Fatih devam edelim.
Dan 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 rang dan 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 rang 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 rang. Gelirler, gelirler. Düşer bulurlar.
Başkanımız geldi aramızda.
Kervanım mı var? Benim ipek yüzlü kervanım mı var? Kervanım mı? Kervanım mı? Kervanım mı? Kervanım mı? Yüklü kervanım mı var? Yeah. Ne var? Günahkarlar diye itham ederler. Özge sevdiğim mi var? Benim haktan özge sevdiğim mi var? Sevdiğim mi? Sevdiğim mi? Sevdiğim mi? Sevdiğim mi? Sevdiğim mi? Ding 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 ding. Oo, bu da Rasmus. Oo, çok sert girdi. Abi bunlar huzur operasyonu mu yapıyor? <laughs> And you say he knew. Yeah, yeah, yeah. First time Your side. Darkness. Tur düşündüğümden de yavaş oldu. <laughs> Ama olsun, güzel oldu. Ortalama on dokuz kilometre hız. bir saat on dakika. bir saat on beş dakika sen ona. De yani. Yavrum benim. Evet, saatlerimiz şu an on iki otuz yedi. Saat bire geliyor. Bazı meslek erbapları şu an dışarıda. Kiminin gecesi yeni başlıyor. Benim gece şimdilik burada biter. Buradan eve, sonra istirahat, sonra uyku uyku, sonra uyanırsam yarın öğlenden önce bisiklete çıkarsam tatlı olur. Niyet o, bakalım. Ortalamalarımız neler? Ortalama bir saat on beş dakika sürdük. on dokuz kilometre ortalama hızım var. yetmiş dört kadansım var. elli sekizde tırmanışım var. Tam keyif turu oldu. Tam böyle istisnasız. Böyle buz gibi keyif turu oldu. <laughs> Böyle buz gibi. <laughs> Of. O açıdan tadını çıkardık. Artık mutlu, mesut ve bahtiyar uyuyabiliriz. <laughs> No back, tight. İşi, işini yapıyor, öyle söyleyeyim. <laughs> Bayağı iş görüyor. Bayağı kaliteli. Rüzgarlık da iyi, gayet güzel. on dört derece havada üşütmedi beni. <laughs> Tabii içimde termal içlik var. Üzerinde forma falan. Ama rüzgarlık iş gördü ya. Bunu biraz daha denemek lazım. Bir turun yokuşuna falan çıkıp böyle rüzgara karşı inmek lazım. Neyse, hadi bakalım. Görüşürüz. Arrivederci. <laughs> Kapanışı burada yapmış olayım. Zaten az ileride sürüş biter. Feels like the first time. Ah, nasıl taktım ama tek elle. Bakayım gelen giden var mı? Yok. Ne haber lan? Köpek. Ne yiyorsun? Keyifli keyifli bir şeyler yiyor. Azıcık basayım, ortalama on dokuz olsun. on sekiz nokta sekize düştü çünkü. Remember the times. Still hanging on. Here I belong.
Yeah, yeah, yeah. <laughs> First time.